Mutfağından merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Ne var mı?
Bugün Metro mağazasındayız ve e, Norveç somon altı kilo geldi. E, onu temizletip dilimleyip alacağız. Evde buzlukta saklayıp ihtiyaç oldukça hem sizlere hem kendimize, misafirlerimize ikram edeceğiz. Böylece balık e, sularında nasıl temizlendiğini görüyoruz. Özel bir aleti var. O aletle temizleniyor. Yıkanıyor. Somon kellesi dilim dilim kesiliyor. Hazır dilimler de var ama e, böylesi daha güvenli. Çok güzel, hepsi aynı büyüklükte dilimleniyor. Ve mesleklerini çok iyi yapıyorlar. El becerileri harika.
Kızarmış şeyin
Yıkanıyor.
Denizler en önde beyefendi. Denizler en önde. Bakın görünüyor burada arada.
Kaç dilim çıktı? Sayalım.
üç,
altı, dokuz, on iki,
on iki, on dört, şu ikisiyle on altı.
on dört. Evet, on altı dilim Norveç somonu alındı. Evet. Biraz da somon kellesi de ayıklanıyor. Balığın sadece başını yiyen olarak
Ahmet abi.
şöyle temizlenmesini de görelim.
Ahmet abi.
Tülinin mutfağında somon kellesi pişirilmesi de var. Oradan da takip edilebilir. Evet, balık paketlerimiz hazır. Poşetleniyor ve tartılacak. Metro Market'ten aldığımız Norveç somon dilimlerini dilimleterek aldık. Şimdi eve getirdik ve buzdolabı poşetinde, saklama kaplarında porsiyonluk olarak hazırlayıp buzlukta bekleteceğiz. İhtiyaç halinde kullanacağız.
Norveç somonunun fileto kısmı. Bunları çocuklar çok seviyor. Ee, bir tane yetiyor, o yüzden ikinciyi koymuyorum bunda. Somonları yerleştirmeye devam ediyoruz. Annem genelde balıkların başını yediği için biz e, dilimletirken başını da ayrıca getirdik.
Somon kellesi olarak Tülinin mutfağında tarifi de var.
Somon, somon kellesi e, balıkların gözünü falan da yiyor yani.
Evet.
<laughs> O derece.
Devam.
Şimdi şöyle paketlemeye devam edelim.
Hazır almaktansa bir somonu orada tarttırıp kaç kilo geliyorsa temizletip dilimletmek daha ekonomik oluyor. Ve e, daha taze oluyor. Metro Market'ten ben çok alıyorum bunu. Kayseri'de de böyle yaptırıyoruz. Antalya'da da şimdi aynısını yapıyoruz.
Şöyle dilimleri şöyle gösterelim.
Tavsiye ediyorum yani.
Rengi harika.
Evet, çok güzel.
Norveç somon. Bir de böyle Türk somonlar var.
Evet.
Carrefour'lar da onu satıyor. Alıp orada da bütün halde tüketilebiliyor.
Aynen.
Şöyle somonun kellesini de göstereyim. Temizlerken bu kısmı alındı zaten. Bu şekilde pişmeye hazır durumda. Bunu da bir poşet yapıyoruz. Ve böylece saklama kablarına da koyup buzluğa atabileceğiz. Böylece de dipfrize atabileceğiz. Ee, hazırlanan dilimleri şöyle donuncaya kadar tepside kalsın istiyoruz. Bu şekilde bekleteceğiz. Toplamda on altı dilim oldu zaten. Bir bütün somondan.
Ama bizimki yaklaşık altı kiloluk bir balıktı. Yani somonların büyüklüğüne göre de tabii ki değişiyor.
Dilim sayısı değişebilir.
Evet.
Evet. Bu şekilde somon dilimlerimiz ve filetosu
Ve kapaması tabii ki.
koy üzerine,
Kafa da tamam.
kapada tamam ve böylece dipfrize yerleştireceğiz. Elimize sağlık, afiyetle yiyelim. Tülinin mutfağını beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın. Gelecek güzel çekimlerde, değişik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.